Devletimizden Allah razı olsun.
IŞİD terör örgütü tarafından Irak'ın Musul kentinde rehin alındıktan sonra Türkiye'ye getirilen konsolosluk görevlilerinden Özel Harekat Polisi Ömer Çil'in Hatay'daki ailesi büyük mutluluk yaşadı.
Hem orada tek ben değil ha. Bütün Muhammed ümmetinin evlatları orada.
IŞİD tarafından yüz bir gün önce rehin alınan ve bugün Türkiye'ye getirilen Ömer Çil'in Hatay'ın Hassa ilçesindeki evinde sevinç gözyaşları dökülüyor. Irak'ın Musul kentinde rehin alınan kırk dokuz kişi içinde yer alan Özel Harekat Polisi Ömer Çil'in Hatay'daki ailesi gelişmeleri takip edebilmek için televizyonun başından bir an olsun ayrılmıyor. Mahalle halkı da aileye tebrik ziyaretinde bulunarak mutluluklarına ortak oluyor.
Sabah konuştu konuştum. Onu nasıl? Onu ancak kucağıma alam, onun kokusunu alam ki ben.
Oğlunun bırakıldığını sabah saatlerinde öğrendiğini ve büyük sevinç yaşadığını belirtti. Sultan Çil tam yüz bir gündür oğlumuzdan haber alamıyorduk. Bu mutlu haberde tüm ailemizin yüzü güldü. Oğlum kaçırıldığı gün bir kızı olmuştu. Hala kızını göremedi. Tek isteğim oğlumun ailesine kavuşması şeklinde konuştu.
Aynı gün oğlum, evet yüz bir gün oldu. Oğlum aynı gün rehin olduğu gün bebeğimiz oldu. Rabbim Allah'ım tez günde kavuştursun.